Sevgili izleyenler, bu pinar ya da çalı denilen şu ağaçların arasındaki delice zeytinleri bu şekilde bulup biraz yüksek tam şu açıdan aşılama yapılarak bu zeytin üretimi aşamasına kazandırmak için çalışmalar devam ediyor. Niyazi Bey'in almış olduğu dört beş sene önceki bu zeytinlik arazideki deliceler bu şekilde üretime kazandırılıyor.
He.
Hemen bir tanesi de şurada değerli izleyenler. Niyazi Bey bunu çalıların arasından buldu ve şu bize göstermiş olduğu delice zeytin aşı yapılmak suretiyle üretime kazandırılacak olan fidelerden biri.
Güzel bir aşı. Gelecek.
Niyazi Bey, cinsi neydi aşımızın yapılacak olan? Yağlık zeytin, yağlık,
Yağlık, kendi şey, memecik.
yağlık zeytin cinslerinden oluyormuş.
Beli düz, bu çabuk kaçar. Açıldı mı fark düşer. Beli düz yani, beli.
Evet, beli düz olanların,
Yani cildi bozuk değil. Cildi bozuk olursa geç gelişiyor. Bak cildi temiz. Küçük testereyle alınacak sonra bunlar bir daha. Ondan sonra kaleme buralardan bir yerden hazır.
evet, İmar çalışmaları neticesinde yeni yetişen, kendiliğinden gelen bu delice zeytin fideleri bu şekilde aşı yapılıyor ve üretime kazandırılıyor.
Hayvana yetişmeyecek yerde.
Biz şu an e, mevkimizin adı neydi Niyazi Bey?
Dümen mevkii, dümen.
Dümen ya da dömen farklı şekilde söyleniyor. Biz dümen olarak telaffuz edelim.
Karşıda Madran'da.
Karların olduğu yer Madran Dağı. Kaltun Madran suları buradan dolduruluyor. Doldurulup tüketicilere ulaşılıyor, ulaşılıyor. Oldukça yüksek bir mevkideyiz. İşte değerli izleyenler, bir delice daha imar yapılmayı bekliyor ve açılmayı bekliyor. Biraz daha büyüyünce de aşılanmayı bekliyor.
Benzin nasıl? Aşağı gel. Gel bir aşağı gel şimdi. Ne yapıyorsun sen? Sera
Değerli Y K T V izleyenleri, daha önceden dibi açılmış olan delice zeytinin aşılama noktalarını sizlere göstereceğiz. Şu bölgelerde aşı yapılmış. Tam olarak bu iki tane galiba değil mi Niyazi Bey?
İkişer tane vurulur zaten.
İkişer tane vurulmuş. İşte şu, işte biraz da şu açıdan gösterirsek yapılan aşıların tutmuş. Kaç yıllık bunlar? Bir yıllık mı?
Bunlar ikinci sene oldu.
İkinci yıla girmişler ve şu gördüğümüz ağaçlar gibi artık verimli hale gelecek. İşte daha önceki hali ise şöyle çalıların arasıymış bu değerli izleyenler. Şu karşıdakiler de aşılanmış açıldıktan sonra.